Merhabalar, ben Muhammed Emin Ilgaz. Tekinel Endüstriyel firmasında Avrupa Bölge Satış Temsilcisi olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere 3M 50425 yıkanabilir boyahane tulumundan bahsedeceğim. Ürünümüzün özelliklerinden bahsedecek olursak, bel, el ve ayak bilekleri kısmında lastikleri bulunmaktadır. Kullanıcıya daha rahat bir konfor sağlamak için diz bölgelerinde 2 adet entegre diz koruması bulunmaktadır. Ayrıyeten ön kısmında 2, arka kısmında 1 adet olmak üzere 3 adet cep bulunmaktadır. Tulumumuzun sırt bölgesinde bulunan üçgen bölge daha rahat konfor ve daha düşük ısı için havalandırmalı panel işlevi görür. Ürünümüzü zımparalama, hazırlama, boya püskürtme işlemlerinin hepsinde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ürünümüz antistatik özellikte olup yıkandığında da antistatik özelliğini kaybetmemektedir. Ürünümüz koruyucu başlık özelliğine sahip olup tam yüz maskesiyle birlikte uyumludur. Boyahanelerinizde, boya kabinlerinizde kullanabileceğiniz en rahat, en konforlu tulumdur. Kullanıcıya daha rahat konfor sağlamak için diz bölgelerinde bu şekilde koruyucu sünger bulunmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.